Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizin konuğumuzuz, bir teknedeyiz.
Evet,
Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için teşekkür ederiz.
rica ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1999 yılı İstanbul doğumluyum. Dört kuşaktan beri aslında ticaretle uğraşan bir ailenin evladıyım ve bir teknoloji girişimcisiyim. Eğitimimi Üsküdar'da başladım. İlk ve ortaokul, liseyi Üsküdar'da okudum. Sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Üniversiteden mezun olmadan da girişimimizi başlattık ve bunun için çalışıyoruz.
Aslında dediğiniz gibi siz zaten İstanbullusunuz. Yani buraları da bilen bir kişisiniz. Kariyeriniz denizcilikle peki nasıl kesişti? Yani bu sizin bir çocukluk hayaliniz miydi?
Şöyle, Üsküdar biliyorsunuz bir sahil ilçesi. Bizim evimiz de her zaman farklı yerlerinde otursak da sahile yakın olmuştur ve ben denize gidip izlemeyi çocukluğumdan beri çok seviyordum. Yani denizi görmeyi, onu izlemeyi. Gündüz, öğle, akşam, gece. Lise yıllarımın başında İstanbul Boğazı'ndaki teknelere merak saldım. Ve teknede bir takım organizasyonlar düzenlemek istedim. Bunun için lise 2'de yanlış hatırlamıyorsam 15-16 yaşlarındaydım. Ve burada çokça bilinen bir tekne firmasına aslında gittim ve dedim ki ben bir etkinlik düzenlemek istiyorum. Bana bir tekne lazım. Dediler ki ya bizim etkinlik için teknelerimiz yok. Bizim teknelerimiz hep yolcu tekneleri. Beni biriyle tanıştırdılar. Tanıştık. Ne kadar olur abi dedim. 2500 lira olur dedi 4 saati. 2000 lira olur mu dedim. Olur dedi. 500 lira dedi kapora vermen lazım. Verdim. Hadi dedi görüşürüz. Dedim nasıl görüşürüz? Yani bu parayı benden aldığına dair bir şey, bir evrak vermeyecek misin bana, bir güvence? Ne istiyorsun dedi. Kartvizitinin arkasına 500 TL alındı yazdı. Bana verdi gönderdi. Ben o günden sonra etkinliğin olacağı güne kadar Üsküdar sahile gelip tekne Kabataş'taydı. Kabataş'ta tekne duruyor mu kaçtı mı acaba diye kontrol ettim. O etkinliği yaptık. Çok da güzel oldu. O günden itibaren aslında ben şunu fark ettim ki ben insanları tekneye çıkarmayı çok seviyorum. Deniz üzerinde olmayı çok seviyorum. Ve bu organizasyonları aslında arttırdım. Ve İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik bölümünü yazmamın sebebi de bu İstanbul Boğazı'nda çok genç yaşlardan beri yapmış olduğum tekne organizasyonları oldu.
Peki aslında anlattınız, yani bu size bir tutkuya da dönüşmüş. Bugün de sizin tutkularınızdan birindeyiz. Yani yine bir teknedeyiz. Ve özellikle sizin burada bir girişiminiz var. Siz burada bir girişimcilik faaliyeti sergiliyorsunuz. Gençlere de bu konuda bir örneksiniz aslında. Bize şimdi bu girişiminizden, Teknevia'nın geçmişinden, nasıl bugüne geldiğinden bahsedebilir misiniz?
Şimdi öncelikle TEKNEVIA nedir? Ondan çok kısa bahsedeyim. TEKNEVIA, Türkiye'nin ilk saatlik tekne kiralama pazar yeridir. Yani biz tekne kiralamak isteyenlerle tekne sahiplerini online ortamda buluşturuyoruz. Misafirler tüm teknelerin fiyatlarını, Yorumlarını, imkanlarını, kullanım şartlarını görüp online bir şekilde kiralıyorlar. Şimdi Teknevia'nın başlangıcında aslında her Türk denizcilik öğrencisi okumuş insan gibi ben de şunu hep düşünüyordum. Yani üniversitemin başlangıcından beri, üniversite yıllarımın. Ya bizim ülkemiz gerçekten hani herkesin dilinde olan üç tarafı denizlerle çevrili. Ama yani biz denizcilik anlamında çok ciddi atılımlar yapmalıyız. Çok daha eksik olduğumuzu düşünüyorum bu noktada. Şimdi deniz turizmi de aslında bu alanlardan en önemlilerinden biri ülkemizi tanıtmak için. Bir noktada ben tekne kiralama pazarının içinde olmam İstanbul'da. Dijitalde de bu tekne turizmini hem ülkemiz hem şehrimiz adına çok daha iyi bir noktaya taşıyabileceğimiz için var olan problemleri gördük ve TEKNEVIA girişimimize hadi bismillah diyerek arkadaşlarımıza başladık aslında. Bizim tabii başlangıç noktamız İstanbul oldu. Önümüzde çok daha uzun yollar var diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Aslında burada şimdi aslında yani bütün gençlerin aklına girişimcilik fikri muhakkak geliyor. Yani herhangi bir konuda bir girişimcilik yapma arzusu, isteği doğuyor. Fakat bunu uygulayabilen, hatta başarıya ulaştırabilen kişi sayısı daha az. Şimdi bunun sırrı nedir? Yani sizin yapmış olduğunuz bu girişim bugün tutmuş bir girişim. Bugün İstanbul Boğazı'nda etkili bir şekilde kullanılan bir girişim. Yani bunların sırları nedir? Hani hem sizin yapmış olduğunuz iş özelinde hem de genel manada bir girişimciliğin, bir startup projesinin sürdürülebilir olmasını ne sağlıyor?
Şimdi bence bir kere girişimcilik ana odakta sorun çözmek üzerine olan bir konu. Yani girişimcinin bence görevi bir sorun tespit edip bu soruna teknoloji girişimciliği adına konuşuyorum. Mümkünse dijital bir çözüm üretmiş olması gerekiyor. Bu çözüm teknolojinin yardımıyla da olabilir. Doğrudan teknolojik bir çözüm de olabilir. Ya girişimci bakış açısı biraz sorun görmek ve bu sorunları nasıl çözebileceğine, bu çözümleri de nasıl ölçekleyebileceğine aklına getirebilen insanlardan çıkıyor diyebilirim. Şimdi burada tabii hayata bakış açınız da çok önemli. Ben konuşmanın başına da söyledim. Yani dört kuşaktır ticaretle uğraşan bir ailenin ferdiyim ki ben bazı şeylerin gerçekten genlerle de aktarıldığını düşünüyorum. Şimdi ben çocukluğumdan beri bir şeyler almaya, satmaya çok meraklıydım. Örnek veriyorum, 5 yaşında Üsküdar'da balon satıyordum. 5 kuruşa alıyordum, 10 kuruşa satıyordum. Sonra balon fiyatları arttı. 10 kuruşa alıp 25 kuruşa satmaya başladım. O gross marjımı, kar marjımı arttırdım balondaki ve sattı hani. O zaman endişelenmiştim satar mı acaba diye. Satmıştı. Bu hani ben de ondan sonra çok fazla farklı işler yaptım. Turizm alanında yaptım, tekne alanında yaptım. Çocukluğumdan beri hep bir şeyleri almaya satmaya meraklıydım. Ki girişimciler de bence Ticaret anlamında meraklı insanlardan oluşuyor genel anlamda yine. Girişimcilik aslında dediğim gibi sorunu görmek, sorunu çözmek, sorunu çözmeye çalışmak ve hani yılmamak, yani sürekli o soruna aşık olmak bir yandan. O çözüme değil de o soruna gerçekten aşık olup o sorunu çözmek için kendinde sadece para gibi bir motivasyonla değil, o sorunu çözmüş olmaklıkla alakalı bir motivasyonla insanın hareket etmesi gerekiyor bence.
Aslında bu şu anda bize anlatmış olduğunuz şeyler girişimciliğin temel noktalarına değinmiş olmamızı sağladı. Fakat şunu da sormak isterim. Yani yine de bu anlatmış olduklarınıza rağmen bunları özellikle eğitimlerde, kurslarda alıyor gençler. Buna rağmen bazı kanallardan destekler de alınmasına karşılık yine de sürdürülebilir hale gelemiyor. Yani gençler bir şeye başlasalar dahi hani bunun devamını getiremiyorlar. Yani evet, örnek veriyorum, ilk 2 ay marjımız iyiydi, kendimizi tanıttık, reklamımızı yaptık, her şeyimizi yaptık. Ondan sonra böyle bir sönümlenme dönemi geliyor. Yani bunun nedeni nedir? Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Burada aslında motivasyon, şimdi girişimcilik bir takım işi aslında. Yani bir kişiden ibaret bir olay kesinlikle değil.
Hı hı.
Bir ekip işi bu. Ve bu ekibin de motive olması gerekiyor. Sürekli motivasyona sahip olması gerekiyor. Belki de yani genç arkadaşlarımda, ben de hani gencim. Kendi yaşıtlarımda bu motivasyonun sürekliliğini sağlamak zor olabilir. Çünkü bu gerçekten zorlu bir süreç. Yani çok fazla da akıllı insan işi değil diyebilirim girişimcilik. Çünkü ya normal bir yerde çalıştığınızda atıyorum 9-5 bir mesainiz olacağına kendi işinizde 24 saat çalışıyorsunuz aslında. Çünkü zihniniz hep onda. Özel hayatınız ondan etkileniyor. Bu aslında şartlar ağır, bu şartlar ve bu şartları devam ettirebilmek zor açıkçası. Bu da zaten motivasyon kaybına sebep oluyor olabilir. Burada zaten hani içten yanmalı dediğimiz, ben kendimi öyle tanımlıyorum. Ben şahsen motivasyon anlamında içten yanmalı bir insanım. Yani motivasyon kaynağı olmak. Hani benim midemden yukarı doğru gelen bir enerji var.
Enerji hali.
O enerjiyi ben hissettiğim sürece de bu girişimcilik serüvenine devam edeceğim. Ve ben bu enerjiyi bu işe başladığımdan beri hissediyorum. İşte o enerji, o motivasyon kaynağı aslında sizi ertesi güne uyandıran şey. Yani gençlerde belki de bu
Aslında buradaki enerji dış menşeli olmayacak diyorsunuz.
tabii yani çünkü herkes nasıl yapamayacağını veya neden yapmamalısını anlatıyor. Bir şeyler ortaya koyduktan sonra ya ben biliyordum bu yapacaktığı anlatmaya başlıyor. O yüzden daha kendinizden motive olmanız gerekiyor bence. Ama bu kendinizden motive olma noktasında da kendinizi yaptığınız şeyin değerli, anlamlı, büyüyecek, çözüm sunan, sorunları çözen bir şey olduğuna inandırmanız gerekiyor. Bu da yaptığınız projenin aslında ne kadar ayağının yere bastığıyla alakalı.
Hani siz kendinizi ikna edemezseniz sunmuş olduğunuz çözüm, vermiş olduğunuz hizmetler hakkında motivasyon kaynağınız da düşebilir.
İnsanları.
Çünkü insan, herkes aslında birilerini ikna ediyor. Biz kendimizi de ikna ediyoruz bence gerçek hayatta. Ve yaptığınız işle alakalı kendinizi ikna edebilmeniz, motivasyonunuzu sürekli tutabilmeniz noktasında çok önemli diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Aslında Mert Bey, şunu da farkında olmak lazım. Şu anda da mesela sizinle gerçekleştirdiğiniz bu söyleşi esnasında arkanızdan onlarca yat, onlarca tekne geçişi oldu. Ve İstanbul gerçekten turizm anlamında, turizm bölgesinin anlamında çok yoğun turist çeken bir şehir. Tabii bunun da başlıca nedenleri var. Buranın kültürel yapısı olsun, doğal yapısı olsun. Bunları düşündüğümüz zaman tekne ve yat turizminde özellikle nasıl görüyorsunuz? Yani dünyadaki diğer örnekleriyle karşılaştırdığımızda, diğer tekne ve yat turizminin sıklıkla yapıldığı şehirlerle karşılaştırdığımızda İstanbul'u bu noktada nasıl görüyorsunuz?
Şimdi İstanbul önce şundan bahsedelim, biraz sayılardan bahsedelim. Şimdi İstanbul Liman Başkanlığı'na kayıtlı 1300 adet ticari yat ve tekne mevcut. Bu teknelerin aktif turizm faaliyeti yapan sayısı 700 bandında, motor yatlar, tenezzül tekneleriyle birlikte. Geri kalanı daha çok yolcu tekneleri. Şimdi bu tekne turizmi bağlamında saatlik kiralamalar anlamında İstanbul tabii İstanbul olmasından da kaynaklı çok ciddi avantajlar barındırıyor. Nedir? İşte arkamızda görmüş olduğunuz İstanbul Boğazı.
Hı hı.
Yani şöyle bir boğaz, şöyle bir güzellik dünyanın aslında hiçbir yerinde yok. Ve İstanbul dendiğinde de akla aslında bu anlamda İstanbul Boğazı geliyor.
Hı hı.
İstanbul'da Boğaz turu geliyor. Boğaz'da yemek yemek geliyor. Ben çok daha ciddi bir şekilde büyüyerek ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani bu 700 teknenin artacağını ama bu tekne sayısının artmasıyla birlikte de verdiğimiz tüm tekne turizmi bileşenlerinin vermiş olduğu hizmetlerin de kalitesinin artması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda kamu otoritelerinin özellikle de desteğiyle, hangi konuda? Yanaşma konularında özellikle yani desteğiyle de çok ciddi avantajlar sağlanıp çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Hacim olarak bahsedecek olursak bizim market araştırmamıza göre İstanbul Boğazı'nda her yıl 300 milyon dolar bandında sadece tekne turizmi ile ilgili bir meblağ dönüyor. Bu meblağ ciddi bir meblağ. Bu meblağı arttırabilmek de aslında bizim elimizde. Buradan Sağladığımız kazancı Türk şirketler olarak arttırmak da bizim elimizde. Bunun için çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Mert Bey, buradan sonraki soruların kalan kısmında şu anda söyleşimizi yarılamış bulunuyoruz. Okul arkadaşım Salim Efe Erken size sorular yöneltecek. Ben teşekkür ediyorum. Sözü Salim'e bırakıyorum.
Tabii, rica ederim. Çok sağ olun.
İyi günler Mert Bey. Ben sorulara devam etmek istiyorum. Şu anda aklıma gelen bir soru var. TEKNEVIA dedik ve bu girişim üzerine konuşuyorduk. Bu girişim üzerine konuşurken ilk defa Türkiye'de zaman bazlı bir kiralama şirketi olduğundan bahsettiniz. Ama benim merak ettiğim şey şu. Gelecekteki hedeflerinizi daha çok merak ediyorum. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim tabii öncelikli hedefimiz İstanbul'da vermiş olduğumuz hizmeti ciddi kalitede arttırarak daha çok misafirin bizim web sitemiz ve mobil uygulamamız üzerinden tekne kiralamasını sağlamak. İstanbul'a ayrı önem veriyoruz. Çünkü İstanbul bizce çok ciddi potansiyel faydalar barındırıyor. Hem ülke tanıtımımız açısından. Sonrasında ise Ege ve Akdeniz kıyılarında ki şu anda zaten orada çalışmış olduğumuz tekne sahipleri var. Ancak bunları web sitemiz veya mobil uygulamamız üzerinden kiralanmasını sağlamıyoruz. İstanbul sonrasında Antalya, Kaş, Kalkan, Bodrum, Marmaris, Selimiye, Bozburun, Fethiye, Göcek. Buralarda insanların güvenli, online, kolay bir şekilde tekne kiralamasını TEKNEVIA üzerinden sağlamayı planlıyoruz. Sonrasında da tabii Doğu Akdeniz hedeflerimiz var. Doğu Akdeniz'de özellikle Yunanistan pazarına çok süre geçmeden hızlı bir şekilde tüm çalışma arkadaşlarımızın desteğiyle, tüm işbirliklerimizle, yatırımcılarımızın desteğiyle açılmayı düşünüyoruz. Ve burada da e-ihracat yapan bir Türk tekne kiralama pazar yeri olma hedefindeyiz.
Teşekkür ederim Mert Bey. Benim yurt dışındaki hedeflerinizden bahsettiniz ve aklıma bir tane daha soru geldi. Bu girişimi ulusal ve uluslararası firmaları yapan var mı? Yani benzerlerini yapan ve yapanlar varsa bu tip girişimlerde kiralama işlemleri nasıl işliyor?
Şimdi şöyle, dünya üzerinde bizim kiraladığımız anlamda saatlik kiralama, tekne kiralama pazar yeri yok. 1 saat, 2 saat şeklinde. Bizde çünkü 1 saat bile tekneyi kiralayabiliyorsunuz. Bunun tabii olmamasının en büyük sebeplerinden biri dünyada İstanbul gibi 1 saat, 2 saat tekne kiralayabileceğiniz, private bir şekilde tekne kiralayabileceğiniz çok pazarlar da yok. Bu anlamda günlük haftalık kiralama anlamındaysa çeşitli girişimler var. Amerika'dan örneğin bir girişim var, Fransa'dan bir girişim var, Almanya'dan bir girişim var. Bu anlamda biz ülkemizin de bize vermiş olduğu avantajla günlük haftalık kiralama pazarında da başarıyı kolay bir şekilde çalışarak elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bizim kıyılarımız gerçekten çok güzel. Yani bizim sadece Marmaris'in, Muğla'nın daha genel konuşursam kıyıları, sahilleri çok ciddi doğal güzellikler barındırıyor. Bu da çok ciddi anlamda turist ilgisine tabi oluyor. Bu anlamda bizim hani ülkemizin de Türkiye'de olmanın, Türk olmanın da vermiş olduğu avantajla günlük haftalık kiralamada da yabancı şirketlerle rekabet edebileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda da hani gözümüz hiç korkmuyor açıkçası. Çünkü şöyle bir şey var. Bu birazcık şimdi inanmak başarmanın yarısıdır derler ya. Bu biraz bu konuyla da alakalı. Şimdi ben kendi şahsıma düşündüğüm zaman sadece Marmaris, Muğla, Bodrum, Fethiye değil, Mykonos, Ibiza, buralarda tekne kiralamayı pek zor ve zorlu görmüyorum. Yani bunu gerçekten buradaki ekip arkadaşlarımızla başarabileceğimizi düşünüyorum ve bunun yol haritasını da oluşturduk, oluşturuyoruz ve üzerine çalışıyoruz. Zaten teknoloji dünyasının en güzel yanlarından biri şudur. Çok fazla nasıl diyeyim, herkese eşit mesafelidir. Yani Google örneğin SEO yapıyorsunuz. Google için ne kadar çalışırsanız, ne kadar siteniz kullanılırsa, ne kadar iyi olursa o kadar ön plana çıkarsınız. Yani bir dayınızı arayıp Google'da bir başarı elde edemezsiniz. Herkese mesafeli olması aslında dijital dünyanın ve herkesin öğrenebilir olması, herkesin her yerden her şeyi bir anlamda yapabileceğini gösteriyor.
Teşekkür ederiz Mert Bey. Bu programımızın, bu söyleşimizin genel anlamda gençlere, genç denizci öğrencilere ve denizcilere yönelik olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda en çok yöneltilecek sorulardan biri de Mert Bey bize neler tavsiye edecek oluyor. Sizin gençlere yönelik tavsiyeleriniz varsa onları da dinlemek isteriz.
Şimdi şöyle, denizcilik öğrencileri adına bizim de okulumuz için biliyorsunuz. Denizcilik öğrencileri Okul sonrasında ciddi anlamda lojistik firmalarında, yani uzak yol taşımacılığında çalışıyorlar. Bu tabii çok büyük bir sektör. Dünya lojistik pazarı. Ancak bizim, örneğin benim mezun olduğum Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bölümünün sadece deniz ulaştırma değil, bir yandan da işletme mühendisliği tarafı da var. Ben denizcilik öğrencilerine üniversite ve lise yaşamları boyunca denizciliğin farklı alanlarında da lojistik hariç denizciliğin farklı alanlarında da ilgi duymalarını ve buralarla ilgili çalışmalar yapmalarını tavsiye ediyorum. Deniz turizmi bunlardan gerçekten bir tanesi, yat turizmi ve önemli bir tanesi. Bu anlamda da eğitimli insanlara gerçekten ihtiyaç var. Ve burada hani kazanılan paralar maaş bazında düşünürsek uzak yol kaptanlığına göre görece olarak daha düşük olabilir. Ama yapacağınız hizmete, yani yapmış olduğunuz göreve göre de değişkenlik gösteriyor. Denizcilik öğrencilerinin en çok tüm düşüncelerini uzak yolda çalışmak üzere kilitlemekten ziyade biraz daha farklı alanlara da, hani yat turizmi olabilir, marinacılık olabilir. Buralara da ilgi duymalarını, mümkünse burada minimum bir staj yapmalarını tavsiye ediyorum. Bir bu. İkincisi, ben şahsen kitap okumayı çok seven birisiyim. Ya benim en mutlu anım kitap okuduğum andır. Teknevia'dan dolayı tabii şu anda çalıştığımız için çok fazla okuyamıyoruz ama şimdi denizci, kaptan dediğimiz kişi bence bir dünya insanı olmalı. Ve dünya insanı olmak da aslında insanlığın ortak kültürel mirasından haberdar olmakla ilgili bir konu. Bu anlamda, yani entelektüel anlamda biz denizciler olarak bence kendimizi çok ciddi seviyede geliştirmeliyiz. Yani yurt dışında bir ülkeye gittiğimizde o ülkenin dinini, dilini, ırkını, geçmişin tarihini biraz okumak, biraz araştırmak bile bizim dünyaya bakışımıza çok ciddi perspektifler katar. Ya özetliyorum, kitap okumak, üniversite ve lise hayatı boyunca entelektüel anlamda kendinizi geliştirin ve denizciliğin farklı alanlarına da merak salın, bir bakın orada hani neler oluyormuş diye söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz Mert Bey. Söyleşimizin sonuna geldik. Son soruydu bu. Bizim sormayı unuttuğumuz veya sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Yine bu üç tarafımızın denizlerle çevrili olması konusuna geliyorum. Bizim ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili ve bu daha yeni olan bir şey değil.
Bunu ciddi şekilde bu konuyu kavrayıp bu anlamda çok ciddi atılımlar yapmamız gerekiyor. Her alanda, yani denizciliğin her alanında çok ciddi atılımlar yapmamız gerekiyor. Ve bence denizcilik öğrencileri bizler olarak bu işleri başaracak insanların başında geliyoruz. Çünkü bu sektörün okulunu okuyoruz. Bu sektörün okulunu okurken de bakış açımızı, dünyaya bakış açımızı daha geniş bir şekilde tutup bunun için gece gündüz çaba sarf etmeliyiz. Zaman çok hızlı geçiyor. Gençliğimiz de çok hızlı geçip gidecek. Ve yetişkinliğimizde gençliğimize yapmış olduğumuz, kendimize kazanmış olduğumuz beceriler kalacak. Yani herkes kendini bir şirket olarak düşünüp zihnini de o şirketin CEO'su olarak düşünürse kendisi için çok daha faydalı kararlar alıp çok daha başarılar elde edebileceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.